Ee, Cumhuriyet'in ilanı ile ilgili bir soru. Evet, hükümeti oluşturacak bakanların başbakan tarafından seçildi ve Cumhurbaşkanlığı onaylandığı sisteme Türkiye aşağıdakilerin hangisiyle geçilmiştir, geçmiştir diyor. Evet arkadaşlar, burada bahsedilen durum meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçiş süreci. Dikkat edin, kabineye geçiş sistemi. Kabine sistemine geçiş süreci olayından bahsediyor ve Türkiye'deki bu hükümet değişikliği yirmi üç yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında gerçekleşen Cumhuriyet'in ilanıyla olmuştur. Evet, yani meclis hükümet sisteminden kabine sistemine geçiyor. Kabine sisteminde bakanlar tek tek başbakan tarafından belirleniyor. Evet, e, ve e, Cumhurbaşkanı onayıyla göreve başlıyorlar. Evet, verilen, yukarıdaki verilen bilgide Cumhuriyet'in ilan edilmesini yakalayacaktık arkadaşlar. Güzel bir soru. Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte arkadaşlar. Evet, ilan edilmesinin amaçları arasında hükümet sorunu çözmektir. Buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Hükümet sorunlarını çözmek amacıyla yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan edildi diyoruz. Ve meclis hükümeti sisteminden kabineye geçiş oldu arkadaşlar, Cumhuriyet'in ilanı ile. Evet, doğru cevabımız B şıkkı oluyor.